Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda hurda pazarından aldığım, her yeri pas içinde, mekanik olarak tamamen çalışmaz durumda olan eski bir krikoyu tamir ediyorum. Üzerinde özensizce yapılmış boya, paslı yüzeyler, sıkışmış mekanizma. Kısacası elime adeta metal yığını geçmişti. Ama ben de dedim ki bu kriko çöpe atılmaz, bunu hayata döndürebilirim. İşte bugün bu paslı krikoyu nasıl söktüğümü, nasıl temizlediğimi, nasıl boyadığımı ve sonunda nasıl çalışır hale getirdiğimi sizlerle adım adım paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk olarak paslı yüzeyleri açmak adına W D kırk tadında güzel bir sprey sıkıyorum. Açıkça söylemeliyim ki bu krikoyu nasıl tamir edeceğim hiçbir fikrim yok. Ne bir anahtar yuvası ne de başka bir şey. Hiçbir şey yok. O yüzden her seferinde tekrar tekrar krikoya bakıyorum. Sanıyorum bu kriko zamanında birisinin göz bebeğiyken şimdi ise maalesef paslı metal yığını olarak hayatına devam etmiş. İşe ilk olarak krikonun yağ besleme haznesindeki mekanik parçayı sökmekle başladım. Parça tamamen pas tuttuğu için ne ileri ne geri gidiyordu. Ben de çekiç yardımıyla çıkarabildim ama gerçekten kolay olmadı.
Birkaç çe- çekiç darbesinden sonra yukarı aşağı oynadı ve sonunda başarılı oldum, çıkarttım. Ve görüyorsunuz ki parça tamamen paslı, birbirine kaynamak üzere. Onu güzelce tel fırça yardımıyla temizlemeye çalıştım. Tabii bu arada unutmuşum. Ee, üzerindeki o o-ring'e zarar vermemem gerekiyor ki elimde başka yok. O yüzden o-ring'i çıkarttım ve devam ettim temizlemeye. Tel fırça ve o-ring'in ardından zımpara işlemine devam ettim. Matkaba bağladım. Matkapla da ince bir zımparayla üzerindeki pası olabildiğince çıkartmaya çalıştım. Zımparanın ardından parçanın yerinde rahatça hareket edebilmesini kontrol ettim. Burası benim için çok önemli çünkü yağı pompalamazsa kriko çalışmayacak. Burada krikonun içindeki yağı boşalttım ki rahatça çalışabileyim.
Şimdi bunun içinde yağ var.
Özensizce boyanmış ya da orijinal boyası bilemiyorum ama çok fazla hasar görmüş boyayı tel fırça yardımıyla olabildiğince ulaştığım her yeri temizlemeye çalıştım.
Gördüğünüz gibi olabildiğince parlaklığa, metal seviyeye ulaştık. Tabii ufak yerlerde boya kaldı ama elimdeki tel fırçayla da maalesef oralara ulaşamadığım için temizleyemedim. Şu anda boyadan arınmış, olabildiğince boyadan arınmış bir kriko görüyorsunuz. Şu anda gördüğünüz hep topu, bütün krikonun parçaları bu kadar. Yani çok da gözümüzde abartmayalım. Varsa elinizde mutlaka değerlendirin. Şimdi boya yapacağım. Boya yapmadan önce yağ haznesinin o boya kısmına girmesin diye biz bez parçasıyla tıkamaya çalışıyorum. Burada tabii yağla uğraşıyoruz. Kriko yağla çalışan bir mekanik sistem. E, o yüzden de elimdeki balata spreyi ile üzerindeki yağı temizlemeye çalıştım. Ancak mekanizmayı hareket ettiren yağı pompasını hareket ettiren kısmı maalesef unutmuşum. O da istediğim gibi boya tutmadı maalesef. Yüzey tamamen temizlendikten sonra yeni ve daha canlı bir sarı renkli boyamaya başladım. Bu sefer boya gerçekten güzel oturdu. Gövde adeta yeniden canlandı diyebilirim. Bahsettiğim parça bu. Maalesef bunu balata spreyle temizlemedim. Temizlemediğim için de boya maalesef aktı gitti. Yağ vardı çünkü. Bile bile lades oldu diyebilirim aslında. Bu parça ile gövdeki parçaya bakın. İkisinin arasında dünyalar kadar kalite farkı var diyebilirim. Gövde capcanlı dururken maalesef bu parça o kadar da canlı değil. Boya işleminin ardından şimdi geliyoruz krikoyu tekrardan geri toplamaya.
Mekanik montajın ardından bir tek yağ kaldı. Onu da yağdanlık yardımıyla doldurmaya çalıştım. Ve sonunda kriko ilk günkü gibi çalışır hale geldi. Tam tonajını bilmiyorum ama tahminen iki tonluk bir kapasitesi olabilir. Birkaç test yaptım. İşte elle baskı kuvvetini denedim ve sonuç gerçekten güzel.
Bu videoda hurda pazarından aldığım çalışmayan pas içinde bir krikoyu yeniden hayata kazandırmış oldum. Bu tarz yenileme videolar, tamir videoları veya geri dönüşüm videoları hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.